Leyletül Mübareke Kur'an'dan ilham alınarak konulan bir isim. Leyletül Berae özellikle beraat verildiği için, o beraatlar dağıtıldığı için ve çokça olduğu için böyle bir isimle anılır ki Beraat Gecesi diye bilinir biliyorsunuz bu gece. Leyletül Hüküm, hüküm gecesi, hükümler verilir. Bir yıllık hükümlerin bu yılda görevli meleklere tevdi edildiğine dair haberler okuyoruz. Onun için Leyletül Hükümdür. Leyletül Rahmedir. Rahmet bol bol yağdığı için bir isim daha var ki çok güzel bir isimdir o. Leyletül Sak, vesika gecesi. Vesikalar verilecek böyle, böyle beratlar verilecek insanlara. Tamam sen cennetliksin diyecek, alacak o beratını bir çocuk gibi sevinerek. Belki bir çocuğun ilk kez karne aldığında karnesinin o sevincini duyduğunun kat kat daha büyük bir sevinçle o beratını alacak, cennete bir çocuk gibi koşmaya başlayacak. Allah bize de nasip eylesin. Şimdi benim güzel kardeşlerim, bakın 5 tane geceye isim adına söylenenleri zikrettim. 2 tane daha var gecedeki manaya uygun düşen isimler. Bu gece farklı bir gece olduğu için biz isimler üzerinden bazı mesajları almak durumundayız. Bu geceye Leyletül Diya denir. Yani ziya gecesi, ışık gecesi. Bu geceye Leyletün Nur denir. Yani nur gecesi. Neden bu iki isim verilir biliyor musunuz? Allah aydınlatmıştır bu geceyi. Onun için aydınlanan bir gece. Dersimizin, sohbetimizin başlığının böyle olmasını nereden kaynaklandığını anlayalım. Aydınlanan bir gece bu gece. Şimdi Allah en-nurdur. Işığın, nurun kaynağı mutlak manada Allah'tır. O Allah, alemlerin Rabbi olan o Allah kendi kitabına ne diyor? Kitabın münir diyor. Aydınlatan kitap. Gönderdiği elçiye, o kitabı bize ileten elçiye ne diyor? Siracen münir diyor. Yani aydınlatan bir rehber o. Şimdi kendisi en-nur, kitabı aydınlatan bir kitap, gönderdiği elçi aydınlatan bir elçi. Eğer siz o kitaba, o elçiye ve o kitabın ve elçinin bize anlattığı, öğrettiği alemlerin Rabbi olan Allah'a iltica ederseniz size karanlık yok. Aydınlıktasınız. Çünkü yol bu, başka bir yol yok. Eğer Allah'a iltica etmezseniz karanlıktasınız. Ve bugün insanlık karanlıktaysa neden karanlıkta olduğunu buradan anlayalım. Eğer biz ölçü olarak, hüküm olarak, ahkam olarak biz Allah'ın kitabını, Kur'an'ı ölçü olarak kendimize belirlemesek karanlıktayız. Rehberinizi siracen münir olan peygamberi belirlemeseniz karanlıktasınız. Kim size onun dışında rehber olursa o sizi aydınlığa götürmez. O sizi karanlıklara götürür. Karanlıklara da mahkum eder. Ve bugün çektiğimiz sıkıntı, gördüğümüz bu kadar problemin altında yatan kaynağı anlayın.